Merhabalar Koç burcu arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi aklınızdaki kişilerle sizin neler yaşayacağınıza dair birkaç tüyo vermek istiyorum. Koç burcu arkadaşlarım, şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman sizler bir takım olayları zamana bırakmak zorunda kalmışsınız. Çünkü aklınızdaki kişiler çok ama çok uyanıklık peşindeler. Yani kendi kurallarından, kendi sınırlarından, kendi hayatlarından taviz vermek istemiyorlar. Yani hep kendi bildiklerini size dayatmaya çalışan bir enerji ve hal içerisindeler. Ve bu durum sizi yeteri kadar yıpratmış gözüküyor. Yani siz diyorsunuz ki yani ben onun şefkatini istiyorum. Ama aynı zamanda hani e, sizler de biraz şefkatle yaklaşmak istiyorsunuz. Ama biraz da şefkat duygusu bekliyorsunuz. Çünkü çok düşmanlıklar yapılmış. Hani diyorsunuz ki benim sana gösterdiğim sevgiyi, şefkati sen de bana göstersen ne olur dediğiniz bir enerji gözüküyor. Ama aklınızdaki kişi de diyor ki ben sana kuralları baştan söyledim. Yani zamanında diyor bana uyman gerekiyordu. Ben diyor olayları bu şekilde istiyorum, bilgin olsun diyor. Yani e, kendi hayatını, kendi bildiklerini, kendi sınırlarını size dayatmaya çalışıyor. Sizler kendi ayaklarınızın üzerindesiniz, çok güçlüsünüz. Ama aklınızdaki kişiler de ısrarla ısrarla sizin düşmanlığınızı kazanmak için sanki elinden geleni ardına koymuyormuş gibi bir havadalar. Burada yani yaptıkları çok fazla kurnazlık enerjileri var. Sizler yani biliyorsunuz bu insan çok mantıklı bir insan. Yani kendi mantık sınırlarından da yani uzaklaşmak istemiyor. Yani kendi hayatı böyle e, sanki e, şu anda içinde bulunduğu durumlar birazcık onu yoruyor aslında. Biraz mantıklı davranmak daha çok işine geliyor. Çünkü mantığını çalıştırdığı müddetçe e, bu kişi biraz daha böyle olayları kontrol edebilecek hale geliyor. Yani diyor ki yani ben bir karar aldım. Yani ben kendi hayatıma ödün veremem. Ve diyor hani ben sana baştan uyardım, uyarı verdim. Benim hayatım bu şekilde. Eğer benim hayatıma geleceksen bana uymalısın diyor. Ama aklınızdaki kişinin hayatında da bir başka enerji gözüküyor burada Koç burcu arkadaşlarım. Yani bu kişi bu kadar hani taviz vermeyen, bu kadar sert bir enerjideyse şunu bilin. Hayatında başka bir partner olması sebebiyle bu kadar rahat davranıyor. Zaten bu partneri ya siz biliyorsunuz ya da tahmin ediyorsunuz. Sen diyor ki sen diyor zaten az çok bir şeylerin e, hani e, farkındasın. O yüzden diyor hani e, beni bu şekilde kabul etmelisin. Zaten sen de biliyorsun diyor. Yani benim hayatımda bir başka partner var. Ben diyor o yüzden sana taviz veremem. Ki diğer kişi de zaten sizin varlığınızdan haberdar ve artık şüphelenmeye başlamış. Belki sizler de şüphe içindesiniz ama şüpheleriniz doğru. Bu kişinin hayatında bir başka partner var. O yüzden bu kadar rahat davranıyor. Hani e, sizin aranızda zaten çok büyük böyle bir kırılma noktası yaşanmış. E, ortada bir yasak aşk var ve bu yasak aşk ortaya çıkmış, patlamış yani. O yüzden de aklınızdaki kişinin bu ilk zaten vakası değil. Daha öncesinde de böyle olaylar yaşatmış size karşı. Ama şu bir gerçek, aklınızdaki kişi hani çok fazla memnuniyetsiz bir enerjide.
Kendi kurallarından, kendi sınırlarından taviz vermek istemiyor. Kendi hayatından ödün vermek istemiyor. Ama burada da diyor ki nefsini yenerek galip gelen, hür olan akıl ile geleceği kavrayan bir enerjisi var. Ey ruh diyor, ait olduğun diyar ötededir, nehrin diğer yaktasına geç. Yani aslında size gelmesi lazım. <clears throat> Boğaz çakrası da tıkalı bu arada, konuşamıyor her şeyi içine attığı için. Bu kişinin nefsini yenerek galip gelmesi lazım. Hür bir iradeyle, akılla geleceği ve gerçekleri kavraması lazım. Ama bu kişi de diyor ki e, bir yol ayrımına geldiğim zaman eğer siz bir yasak aşktaysanız bu kişi diyor ki ben hani benim evliliğim senden daha değerli diyor. Kendi evliliğine, kendi hayatındaki eşine sahip çıkıyor. Yok siz bir yasak aşktaysanız, aranızda böyle imam nikahı falan varsa o zaman da diyor ki ben evet geleceğim, seninle aramdaki sorunları çözeceğim ama bu çözüm diyor geçici bir çözüm olacak. Yani Rumi diyor hani bu geçici çözüm olmaması lazım. Ey ruh diyor, ait olduğun diğer ötededir. Nehrin, nehrin diyor diğer yaktasına geç. Ee, yani ait olduğu diğer aslında hani sizsiniz ama bu kişi de e, ısrarla ısrarla böyle yanlış yola gidiyor. Bu nefsini yenmesi lazım ama hala nefsini yenecek bir güç yok maalesef. Sizler zaten bu insana ihtiyacınız yok aslında. Hani kendi ayaklarınızın üzerindesiniz. Maddi manevi zaten keyfiniz, rahatınız yerinde. Ama aklınızdaki kişi de olayları çok zamana bırakıyor. Çok kendi kendini e, akan sürece bırakıyor. Yani süreç içerisinde de zaten kendi tuzu kuru olduğu için, arkası sağlam olduğu için çok da fazla yani sizin için fedakarlık yapmıyor. Daha çok kurnazlıklar peşinde. Yani aldatıyor, e, arkadan iş çeviriyor, gerçek olmayan durumlar yaratıyor. Çok keskin zeka, açık gözlülük çalıştırıyor yani burada. Hani diyor ki annem gibi bana şefkat göster, bana acı, işte beni sev ama hep sen beni sev. Ondan sonra siz de çok sevdiğiniz için, çok böyle annesi gibi davrandığınız için hani bir yerde diyorsunuz ki artık yeter yani bu bu şekilde olmaz diyorsunuz. Hani siz de olan biten her şeyin aslında farkındasınız ama bu kişi hala ısrarla ısrarla kendi kurallarından, kendi, kendi sınırlarından taviz vermek istemiyor. Yani çok fazla burada uyanıklık enerjileri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu kişiye karşı çok ama çok dikkatli olmalısınız Koç burcu arkadaşlarım. Yani bu kişi arkası sağlam olduğu için, hayatında bir başka partner olması sebebiyle sizi çok da fazla önemsemiyor. Çok da fazla önemsemediği için yani burada canınızın yanan bir ilişki modeli görüyorum. Yani canınızın bu kadar yanmasına izin vermeyin. Çünkü bu kişi resmen yani e, kendi işine geldiği gibi davranıyor. Yani diyor ki hani ben sana uyamam, sen bana uy. Yani senin bana uyman gerekiyor. Ben diyor kendi rahatımdan, kendi konforumdan, kendi yaşadığım alandan vazgeçmek istemiyorum. Burası benim diyor güvenli alanım. E, kendi sığındığı güvenli limanından da vazgeçmek istemiyor. Yani burada da zaten en son kartta gördüğünüz gibi ödün vermek istemiyor size karşı.
Yani e, bu kişi şunun farkında, hani e, neden var olduğunu biliyor aslında. Hani varoluş sebebi sizi tanıdığı andan itibaren değişmeye başlamış. Hayatı değişmiş, değişip dönüşmüş, bir takım farkındalıklar elde etmiş. Sizin varlığınız çok güzel aydınlanmalar yaşatmış bu kişiye. Ama bu kişi diyor ki yani ben bir şeylerin evet değişmesi gerektiğine inanıyorum ama erteledim diyor. Hani evet değiştirmem gerekiyor. Olayların diyor daha güzel bir şekilde olması lazım. Ben sana geldiğim zaman daha sağlam adımlarla gelmeliyim. Ama diyor ben şu anda sağlam bir adımla gelebilecek pozisyonda değilim diyor. Size doğru bir yolculuk düşünüyor olabilir. Veya kendisi herhangi bir mekan, e, sınır, işte böyle ülke değişimi falan yapabilir. Bir yolculuktan bahsediyor. Yani burada bir yolculuk var aklınızdaki kişilerin kafasında ama bu yolculuk tamamıyla kurnazlıkla alakalı. Yani bir şeyleri geçiştirmek, bahane, böyle hani bir şeylerin e, hani minareyi çalmış kılıfını hazırlıyor orada sadece. Burada geçmiş yaşamlardan çok fazla böyle çıkamadığını görüyoruz arkadaşlar. Koç burcu arkadaşlarım. Yani bu kişi her ne kadar da sizinle bütün olmak istese de kendi bilinçaltında bir şeyleri yaratmak istiyor. Evet, sizin onun bolluğu bereketi olduğunuzu çok iyi biliyor. Siz ona iyi geliyorsunuz enerji olarak. Ama bu kişi hala kendi kabuklarını kıramıyor. Bu kişinin kendi kabuklarını kırması için maalesef e, ödün vermesi lazım, güvenmesi lazım. Hem size hem de kadere, ama bu ne yapıyor? Sizinle ahenk ve uyum içinde gideceği yerde, yol ayrımına geldiği zaman, sıkıştığı yerde diyor ki kusura bakma ben sana kendimden ödün veremem diyor. Aslında burada yani sizler çok güçlüsünüz. Çok güzel bir ilişki var burada. Ama Rumi'nin de dediği gibi, Rumi ne demişti? Ey ruh, ait olduğun diğer ötededir. Nehrin diğer yaktasına geç. Yani yanlış yöne gidiyor bu kişi. O kadar yanlış yöne gidiyor, o kadar yanlış yöne gidiyor ki bu durum da sizin hayatınızı epey bir zorlaştırmış zaten. O yüzden yani siz siz olun, bu kişiye çok da fazla tavizler vermemeye çalışın arkadaşlar. Yani sizin taviz verdiğiniz her konu kendinize dair bir e, özgüven eksikliği yaratır. Çünkü bu kişi çok kurnaz. Çok ama çok kurnaz. Yani bu kurnaz tilkiyle sizin baş edebilmeniz şu anda mümkün değil. Sıkıştığı yerde diyor ki ben ertelerim seni. Ben başka yere geçerim. İşte şehri değiştiririm, ülkemi değiştiririm, işimi değiştiririm. Hayatımı değiştiririm diyor yani. Hani sana taviz vermektense diyor hayatımı değiştiririm daha iyi. Yani sizin için kılını dahi kıpırdatmak istemiyor. Saçını telini dahi kıpırdatmak istemiyor. Her şeyi sizden bekliyor. E niye geçmiş yaşamları var? Niye arkasında eskide bıraktığı insanlar var? Hani diyor ki sen olmazsın başkası olur. Sen olmazsın işte eskilerden gelen biri olur. Hani ben diyor hayatımı yaşamak istiyorum. Evet bir şeyleri yaratmak isterdim. Sen benim bolluğumsun, bereketimsin. Bana iyi geliyorsun. Seninleyken her şey iyi, dört dörtlük. Ama senden ayrıldıktan sonra evet bir şeyler istediğim gibi gitmiyor. Ama diyor senin enerjin o kadar güzel ki sadece senin enerjinden besleniyorum diyor. Hani sen bana iyi geliyorsun ya, bolluk bereket getiriyorsun ya diyor. Ben senin bolluğunu bereketini kullanıyorum. Seni kullanıp ondan sonra atıyorum diyor. Yani senden enerjiyi aldıktan sonra, enerji vampirliği yapıp sizden beslendikten sonra, kanınızı emdikten sonra Ondan sonra diyor ki hadi canım sen yoluna ben yoluma, ben diyor bir yolculuğa çıkıyorum. Sen evine ben evime. Yani sen benden uzağa git. Ne sen beni gör ne ben seni göreyim. Yani sıkıştığı yerde bunu yapıyor. Hani bu kişiye dersiniz ben ciddiyet istiyorum, ben resmiyet istiyorum. Hadi bu işin, bu ilişkinin adını koyalım. Yok, orada hemen yan çiziyor. Orada olayların rengi değişiyor. O yüzden bu kişiye karşı çok ama çok uyanık olun yani. Bu kişi kurnazlıklar yapıp maske takıyorsa, o bir tane takıyorsa sizin de arkanızda üç dört tane <laughs> maskeniz olması lazım. Çünkü bu kişi çok açık gözlü yani. Hani sizi suya götürür, susuz getirir. O yüzden yani bu kadar düşmanlıkların çok fazla böyle gelişmemesi için tabii sizler de düşmanlık besliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben emek veriyorum, emeklerimin karşılığını alamıyorum diyorsunuz. İşte bu kadar hani düşmanlık beslemek yerine sadece tek yapmanız gereken gözünüzün önündeki perdeleri kaldırmak. Bu kişiye karşı attığınız adımları daha dikkatli atmak. Bu kadar düşmanlık etmeye gerek yok. Emek verirsen düşman olursun. Emek vermezsen bu kadar düşmanlık etmene gerek kalmaz. Bu kadar emek vermeyin, bu kadar da düşmanlık beslemeyin. Yani bu kişiyi hayatınızın merkezine almaktan e, artık vazgeçmek zorundasınız Koç burcu arkadaşlarım. Bu kişi başka türlü sizi yormaya başlar. Başka türlü enerjinizi, hayatınızı, maddi manevi her şeyinizi sömürür. Ondan sonra sizin size yetecek haliniz kalmaz. Bu kişiye karşı çok ama çok dikkatli olun. Sizleri çok seviyorum Koç burcu arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.